Hoş gelmişsiniz ağalar, bacılar.
Hoş bulduk agam. Agam biz hayırlı bir iş için gelmişek. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Gülo'yu oğlumuz Maho'ya isteyek.
Hop hop, önce biz gelmişek.
Ağalar, ağalar durun, ne oluyor? Bizim Gülo'yu almak öyle kolay değil. Ne yapak? Şimdi damat adayları arasında bir yarışma yapar. Yarışmayı kazananı Gülo'yu almış sayar. Evet, yarışmaya başlayak. Yarışmada birinci gelen iki el ile çapa çaplayan 4 beygir gücündeki Gülo'yu kazanacak. Haso, ilk soru sana. Seç bakalım hangi konudan istiyor? Edebiyat, genel kültür, müzik.
Edebiyat agam.
Ula hırbo, edebiyat senin neyine lo? Neyse sorumu sorayım. İyi dinle, bir defa da anla, iyi cevap ver. Divan edebiyatı nedir?
Bağışın agam. Gülo'yu alacaksın, divana oturacaksın, dizine yatıracaksın, ona şiirler okuyacaksın. Aha, işte divan edebiyatı budur agam.
Bilememişsen al sana 0 puan. Hem edebiyat senin neyine?
Agam bari bir iki puan verin, gidiş yolum doğrudur.
Sus ulan sus. Bak hız mız vermeyeyim sana. Hem sen hızı dizinde oturtmayı rüyanda görürsen anca. Maho, sana kaldı genel kültür ve müzik. Hangisini seçiysen?
Müzik agam.
Ulu hayvan, müzikten ne anlarsın sen?
Agam bugüne bugün köyün çobanıyam. Gavalımın sesini duyan davarlar bile baleri yapıyor.
Baleri mi? O da ne ki? Dur şimdi, kafamı karıştırma. Sorumu sorayım. Üflenerek çalınan enstrüman nedir?
Ne demişsen agam?
Bilmişsen hayvan, 10 puan almışsın.
İşte hendek, işte deve, ya atlarsın ya düşersin, Baktın olmaz vazgeçersin, zordur almak bizden kızı.
Biliyor, bir tek sen kalmışsın. Sana kaldı genel kültür. Sen de kültürden pek anlarsın ya.
Agam, geçenlerde bir iki saatlik bir iş için şehire gitmişim. Kalan zamanda azıcık kültür kapmışım.
İyi, tamam. Sorumu soruya. Kültür ne deme?
Ne?
Bilemedin lo.
Neden agam? Mao'nun neyisi kabul ediliyor, benim neyim neden kabul edilmiyor?
Sus lo davar. Kızı Maho almıştır.
İşte hendek, işte ben, ya atlarsın ya düşersin. Baktın olmaz vazgeçersin, zordur almak bizden kızı.
Biz ne yaptık agam?
Biz ne yapak agam?
Haftaya Cano için yarışırsınız.
İyi ki beni Moha aldı. Ben de onu çok beğenirim.